Takım bir tane çıkan takım beş tane gol attı.
Şeker İmam'a göre geçen hafta alınan beş farklı yenilgi kendi duasının da sonucuydu.
O yaptığımız Arapça duaların manasını söyledik. Siz amin demediniz. Ben de dedim ki bu amin demeyenleri tuttukları takımlar yenilsin. Hatta küme düşsün. Herhalde bu beddua tuttu mu ne oldu? Bizim takım yeniliyor hep.
Ardından sıra cemaatle birlikte yapılacak duaya geldi.
Her şeyin başarısı dua iledir. Allah Malatya sporumuzdan nazar varsa kaldırsın inşallah. Amin. Allah sen amin de ya. Amin deyin bak. Allah bütün sporcularımıza kaza bela vermesin. Amin. Kırmızı kart göstermesin. Amin. Bu hafta Galatasaray'a üç tane atmayı nasip eylesin. Amin.
Şeker Hoca spor severliğinin yanı sıra espri yeteneğini de gösterdi.
Allah hepinizden hoşnut olsun. Amin. Allah önce hocanızı ıslah etsin. Amin. O ne lan?
Bol gol dualı futbol hutbesi cemaatin olurunun alınmasıyla son buldu.
Bu konuştuklarımı kabul edenler kaldırın. Etmeyenler kabul edilmiştir. Ahmet'ten kaldırmadan kabul edilmiştir.
Sevgili seyirciler, Adana'nın Seyhan ilçesinde üniversiteli bir genç kız kapkaççı kurbanı oldu. Yeni tuttuğu evi için kontrat imzalamaya giden genç kıza saldıran kapkaççılar çantayı alıp gözden kayboldu.
Motosikletli